Ay, çok yoruldum ya. Kitap da okudum. Ne yapsam şimdi, uyusam mı acaba? Neyse, ben en iyisi birazcık uyuyayım. Kitabımı da şuraya koyayım, uyuyayım. Sürpriz yumurtam da yanımda. Oh oh, sürpriz yumurtamla birlikte uyuyayım. Piş, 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 piş. Ay, ben ne kadar çok uyumuşum böyle ya. Allah Allah. Hii, sürpriz yumurtam yok. Aa, kim aldı benim bu sürpriz yumurtamı? Elimdeydi şimdi, nereye gitti bu? Hii, ben uyurken kim aldı acaba? Yoksa YALÇINALP alıp kaçırdı mı benim sürpriz yumurtamı? Hemen gidip bulmalıyım. Mavi renkli çok güzel bir yumurtaydı bu. Allah Allah. Ama hiç ses de gelmiyor. Nerede acaba benim bu sürpriz yumurtam? Dur dur. Odasında olabilir mi acaba? Hemen şöyle gideyim de bir bakayım. Nereye saklandı ya? Ya nereye saklandı bu çocuk? Hii, bulamıyorum. YALÇINALP, neredesin? Ben uyurken benim sürpriz yumurtamı mı kaçırdın sen? Of ya. Çok sevinmiştim. İçinde bir sürü güzel oyuncaklar vardı ama yok. Ne yapacağım ben şimdi? Ya YALÇINALP, hadi gel sana başka oyuncak da vereyim. Böyle söylersen belki gelir. Bakıyorum bakıyorum. Acaba dolabın içine mi saklandı? Nerede bu çocuk? Aa, dolabın içinde de yok. Dur dur, bir yerden ses geldi. Bu taraftan geliyor galiba. Hemen YALÇINALP'i bulmalıyım. Sürpriz yumurtamı nasıl alırsın YALÇINALP? Bakıyorum bakıyorum. Aa, orada birisi var galiba. Bakıyorum bakıyorum. Kim var orada? Aa, saçları görünüyor, göremedim.
YALÇINALP ya sen neden benim yumurtamı aldın? Gel bakayım buraya, seni gidi yaramaz seni. Getir bakayım benim yumurtamı. Çabuk getir benim yumurtamı. O benim de ama YALÇINALP, neden alıp kaçtın? Bakayım bakayım, ver hadi bana. Tamam, o zaman şöyle yapalım. Yumurtayı açalım. Birlikte içinde ne oyuncak varmış bakalım. Ama çikolatası benim olacak, tamam mı?
Hayır, ben olsun.
Çikolatası benim olsun.
Hayır, benim.
O zaman oyuncak benim olsun.
Olur.
Olur mu? Tamam, hadi açalım o zaman. YALÇINALP ya, beni nasıl kandırdın sen? Ben uyurken nasıl aldın bunu elimden?
Ama sana kıyamazım aç.
Nasıl?
Sana kıyamazım aç.
Tamam, hadi gel birlikte. Nasıl kırdın bunu böyle? Dur dur açalım. Kıyamadın mı sen bana?
Evet.
Kıyamadın, en sonunda bunu çıkardın. Bak burada tırtıkları var YALÇINALP. Şöyle yapayım da ben açılsın. Hii, çok heyecanlı. Hem de dur dur gösterelim. Arkadaşlar bakın, Toy Box büyük yumurta, oyuncak yumurtası bu. Ay çok güzel görünüyor.
Ay dur ben açayım ben.
Hadi hadi aç bakalım. Çok heyecanlıyım. Çok merak ediyorum. Aç bakalım çabuk çabuk. Evet, aç aç aç. Bakalım içinden neler çıkacak YALÇINALP. Çok heyecanlıyım. Evet arkadaşlar, YALÇINALP yumurtayı açtı.
Ah. Ah.
Hii, aa, lollipop çıktı içinden. Hem de mavi renkli lollipop.
Bay bay.
Senin mi olsun? Tamam peki. O zaman oyuncaklara bakalım. Arkadaşlar bakın, içinden bir tane de sakız çıktı. Hem de çok güzel. Hii, YALÇINALP bak. Çok güzel bir şey çıktı. Değişiyor mu bunun rengi acaba? Dur bakalım.
Anne bak bu sticker.
Bu sticker, bir de bu dövme dövme. Bunu yapalım mı?
Evet.
Çok güzel, evet. Hadi bunu yapalım. Dur.
Anne bunu yiyelim ama.
YALÇINALP, bunun gözü nasıl görünüyor? Bakalım nasıl görünüyor. Bakın arkadaşlar, çocuklar bakın böyle görünüyor. Bak şimdi göz kırptı. Şimdi gözünü açtı. Bakın gözünü kırpıyor, açıyor, kırpıyor, açıyor. Al bakalım Yalçın Alp'cim. Evet, bakın arkadaşlar, burada da neler var. Bir sürü oyuncaklar var. Bakın bakın bakın. Hii, bu ne acaba? YALÇIN Alp bu.
Anne o kızlar için kızlar.
Hayır, kızlar için değil. Bence bu böyle güzel bir oyuncak ama ne bu? Bu ne bilemedim şu anda. Ha, YALÇINALP galiba bunu bir yerden geçireceğiz. Evet, buradan geçireceğiz. Tamam mı? Dur dur dur. Bak bak, bunu buradan geçiriyoruz. Bunu buraya takıyoruz. Dur, nasıl takılıyor bu ya? Bilemedim. Aa, bilemedim gerçekten. Böyle mi? Evet, böyle.
Anne aç aç.
Böyle böyle. Bak bak YALÇINALP, bu niye olmuyor? Aa, çıkmıyor bu. Çıkmıyor. Yapamadım ben bunu.
Dur dur dur, kağıdını mı? Ha, topaçmış bu, topaç. Nasıl oluyor acaba? Dur, nasıl dönüyor bakalım. Şöyle mi dönecek? Nasıl dönecek? Çıkmıyor ya. Çocuklar ya, ben bunu kullanmayı bilmiyorum. Bunu böyle çektiğim zaman bunun dönmesi gerekiyor değil mi?
Anne, anne önce bunu alacaksın.
Evet.
Önce buraya takacaksın.
Tamam. Sonra bu çubuk ne işe yarayacak peki?
Bunu da buraya sokacaksın.
Evet. Tamam.
Bunu böyle.
Dur bakayım. Sokalım bakalım.
Böyle.
İşte girmedi ki içine. Ters soktuk galiba. Dur dur. Aa, uçuyor bu, uçtu. Nasıl oldu? Dur bir daha yapalım. Dur dur dur.
Anne lollipopumu aç.
Yalçınalp böyle olabilir mi? Bak bak bak. Hii, dönüyor. Ay ne kadar zevkliymiş bununla oynamak. Dur dur bir daha yapalım. Arkadaşların da görsün.
Anne ben yapacağım bu sefer.
Dur. Dur, ters taktım, ters.
Ben yapacağım.
Bir dakika bir dakika, bir takalım anneciğim. Heh, ver şimdi takalım.
Al.
Bakalım dönecek mi? Dur deneyelim bakalım. Dur bir dakika.
Ben yapacağım ben.
Çek çek, tamam, çubuğu çek bakalım.
Dur.
Bu çubuğu çek.
Dur.
Çek çubuğu. Evet. Öyle değil. Bu tarafa bakacak. Yere bakacak. Evet, çek şimdi çubuğu. Çek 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 çek. Kendine doğru çevir.
Dur dur.
Böyle çevir. Evet, buradan tut. Evet, çek şimdi çubuğu. Olmadı anneciğim, kırılacak. Dur dur. Dur. Bakalım. Evet arkadaşlar, bakın dönüyor. Yaşasın. Çok güzel bir topaç oyuncağı çıktı.
Anne ben seni yapabiliyorum.
Öyle mi? Döndürecek misin elinle? Ama buradan daha hızlı dönüyor YALÇINALP. Bak bir kere daha yapayım, sen beni izle, tamam mı? Dur.
Anne aç.
Bak bak bak. Bakalım. Dur, soktum şimdi içine çubuğu. Evet. Önce çubuğu takıyoruz. Ondan sonra topaçı takıyoruz. Şimdi hazır mıyız? Yaşasın, gitti. Evet, çok güzel bir oyuncakmış bu.
Aç.
YALÇINALP, dövmeni yapıştıralım mı?
Anne aç.
Tamam, açalım. Ay çocuklar, siz lollipopu seviyor musunuz ya? Bakın bakın ne kadar güzel bir lollipop var burada. Şimdi YALÇINALP bunu çok yemek istiyor. Dur açıyorum Yalçın. Peki bu dövmeyi yapmak istiyor musun? Bak burada baykuş var YALÇINALP. Bak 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 bak. Baykuş mu bu, penguen mi? Ne bu? Bilemedim.
Ben de penguen.
Evet, bilemedim bunu. Bunu nasıl yapacağız YALÇINALP? Islatmamız mı gerekiyor?
Evet.
Tamam, getir o zaman elini. Elini getir bakalım. Birazcık ıslatalım bakalım yapışacak mı? Çok merak ediyorum. Evet, şöyle ıslatalım. Islatalım. Yok yok, böyle olmuyor bence bu. Dur bakayım. Yırtmamız mı lazım?
Yok yutmayacağım.
Yırtmayacak mıyız?
Evet.
Ben hiç daha önce yapmadım. Sen yapmış mıydın YALÇINALP daha önce?
Yapmamışsın.
Islatamıyorum ki. Dur şunun içine birazcık su koyalım da deneyelim bakalım. Oluyor mu?
Ey su döküldü. <laughs> Suyu hep döktüm ben ya. Hep döktüm ya. Dur bakayım, dur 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 dur. Yapışmadı bu YALÇINALP, nasıl olacak bu? Ters.
Böyle olacak.
Ya buraya mı dökecektik yoksa suyu?
Evet.
Hii, ay ziyan oldu, gördünüz mü? Yapamadık. Olsun oğlum ya, boş ver ya. Sonra başka aldığımızda onu yapıştırırız, olur mu?
Allah.
Olur, tamam, anlaştık. O zaman görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Gel, açmadın mı? Daha açamadın mı?
Ben açarım anne.
Tamam tamam.
Görüşürüz.
O zaman bay bay diyelim.
Görüşürüz.
Arkadaşlarına bay bay diyelim hadi.
Bye bye.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bye bye.